Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Arkadaşlar kampımızın 16. günündeyiz ve bugün rasyonel sayılarla alakalı ÖSYM tipi sorular çözeceğiz. Konuyu anlatmayacağız çünkü konuyu hemen hemen hepimiz biliyoruz. Ama ÖSYM'de çıkmış soruların benzerleri, ÖSYM tarzı olan sorulardan çözerek konuyu bitirelim. Hadi başlayalım. Şimdi ÖSYM tarzı sorularımızdan birincisini yine Karekök MPS soru bankasında sorularla başlayalım. Diyor ki Merve ve Büşra şekildeki 6x8'lik yani 48 tane hücre var burada. Birim kareden oluşan kareli kağıdı birlikte boyuyorlar. İlk olarak Merve şekildeki gibi 10 kareyi yeşili, ardından Büşra 10 kareyi turuncuya boyuyor. Peki son olarak Merve kalan karelerin bir kısmını yeşile, Büşra da bir kısmını turuncuya boyuyor ve renksiz kare kalmıyor. Yani bütün kareler boyanıyor. Son durumda yeşili boyalı kare sayısının turuncuya boyalı kare sayısına oranı 3/5 olduğuna göre ne demiş? Merve ikinci boyamada kaç kareyi yeşile boyamıştır demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Merve ve kim vardı arkadaşlar? Büşra vardı. Merve hangi renge boyuyor demiştik biz? Merve'nin yeşile boyadığını söylüyoruz. Şu da turuncuya boyanıyor. Şimdi ikisi de 10'ar tane boyamış. Sonra toplam 48 taneydi ya, 48'den 20'yi çıkardınız. 28 tane kalmış. Şimdi buraya dikkat. Bakın burada ne yapacağız? Son olarak Merve kalan karenin bir kısmını yeşile. Şimdi demek ki x tane daha yeşil. Dikkat. Büşra da bir kısmını turuncuya boyuyor ve renksiz kare kalmıyor. Şimdi toplam 28 tane kalmıştı ya. X tanesini Merve boyarsa 28 eksi x tanesini kim boyayacak? Büşra boyayacak. Bu durumda demiş ki bize yeşilin turuncuya oranının 3/5 olduğunu söylemiş. Şimdi yeşile boyalı olanlar 10 artı x oldu. Turuncuya boyalı olanlar toplarsak 38 eksi x oldu. O da kime eşitmiş? 3/5'e. İçler dışlar yaptık. 50 artı 5x eşittir 38 çarpı 3. Hemen çarpalım. 8 kere 3 24. 2 elde 114 eksi 3x olur. 3x'i bu tarafa attım 8x. 50'yi bu tarafa attım 64 oldu. X buradan kaç oldu? 8 oldu. Sorduğu kim? Merve ikinci boyamada kaç kareyi yeşile boyamıştır? Merve diye kastettiğimiz x'i soruyor değil mi? Bakın ikinci boyamada x tane yeşile boyamıştır. Yani bana x'i soruyormuş. Doğru seçenek o zaman C şıkkı diyecekmişiz. Şimdi bakalım bu soru ne demiş? ABC 3 basamaklı bir doğal sayı kutu içinde gösterildiği zaman içindeki rakamları topla diyor. Eğer topladığım zaman rakamlar bir basamaklıysa toplamın eşit. İki basamaklıysa toplamı da kutunun içine yaz diyor.
Peki bak burada örnek vermiş. Mesela şu 135 bakın. 135 kutu içerisinde. Topladık kaç etti bunun sonucu? 5, 8, 9. Bir basamaklı olduğu için bu direkt 9'a eşit. Şöyle 9 yazalım. Peki altında 255 var. Topladık kaç oldu bu? 12. 2 basamaklı olduğu için gene kutunun içine yazdık. Rakamları toplamı kaç oldu? 3 oldu. Burası 3 oldu. 101'e bakalım arkadaşlar. 101'in rakamları toplamı 2. Zaten tek basamaklı sıkıntı yok. 967'ye bakalım şimdi. Rakamlarını topladım. 15, 22 oldu. O zaman kutu içine 22 yazdık. 2 basamaklı ondan dolayı kutu içine yazdım. Yine rakamları toplamı 4. Bu da 2'ye 4 oldu. Yani 3 artı 2 bölü 4'ü de 1 bölü 2 olarak yazarsak sorumuzun cevabı ne olur? 7 bölü 2 A şıkkı diyecekmiş. Şimdi bakın K bir rakam olmak üzere bir kırtasiye toptancısının muhasebecisi birim fiyatı, tane fiyatı 8,K olarak belirlemiş. Kalemlerden 120 tanesinin satışını yaparken faturayı yanlışlıkla K,8 olarak yazmış ve bu hatadan dolayı 216 lira daha az olmuştur. Toplam ödeme tutarı 216 az olmuş. Demek ki K,8 daha az. Bu azmış, bu çokmuş. O zaman şöyle yapalım. 8,K'dan K,8'i çıkarttık. Bu birim bir tanedeki farkı bulduk. Ne kadar az olduğunu. 120 tane olduğu için 120 ile çarparsak bu kaça eşit olacakmış? 216'ya. Bakın burasını ben 12 çarpı 10 olarak yazsam 8,K eksi K,8. Hocam niye böyle yazdınız? Şundan dolayı bakın 10 ile çarpıyorum. 10 ile çarptığım zaman virgül gidecek. Burası 12. Burası 8K. Burası K8 eşittir 216 olarak yazılır. Ve burası dikkat ederseniz sayı basamaklarındaki gibi çözümleyelim. 80'den 8 çıktı. Kaç kaldı? 72 kaldı. Bir K'dan 10K çıktı. 9K kaldı. Bakın çözümleyerek yapıyorum. 216. Bir kenarda 216'yı da 12'ye böldüğüm zaman 18 kalır. Demek ki 72 eksi 9K 18 oluyor. 18'i bu tarafa atarsak 59 eşittir 9K'dan. K sayısı buradan kaç olur? 6 olur. Doğru seçenek D şıkkı diyecekmiş. Şekildeki dolu özdeş su kapları sırasıyla, bakın özdeş olduğu söylenmiş, 6, 4 ve 3 eşit parça bölünmüştür. Diyor ki bu kaplardaki suların bir kısmı kullanıldıktan sonra oluşan görüntü aşağıdaki gibidir. Buna göre bu 3 kaptaki suyun toplamının kaçta kaçı kullanılmıştır demiş. Şimdi 6, 4 ve 3 kaçta buluşur? Hocam 6 hem 6'nın hem 4'ün hem de 3'ün katı olmalı. Hemen biz bunun OKEK'ini alalım. OKEK'ini aldığımız zaman 12'de buluşur. Hemen buraya 12 diyelim. Bu nedir? Bu bulduğum 12. Bir kabın hacmi diyelim. Şimdi bu 12 litre olsun. 6'ya bölündüğüne göre her bölüm 2. Hepsini 12 yapacağım arkadaşlar. Burası 4'e bölündüğü için her bölüm 3 litre su alıyor. Buradaki her bölüm 4 litre su alıyor.
Şimdi diyor ki bu üç kaptaki toplam su diyor. Bakın buradan iki tanesi kullanılmış. 1, 2, 3, 4. 4 kere 2 8 kalmış burada. Burada bir tanesi gidiyor. 3 kere 3 9 kaldı. Burada iki tanesi gitti. Sadece 4 kaldı. Toplarsak kaç yaptı bu dikkat ederseniz? 8, 9 daha 17, 21 kalmış. Demek ki 3 kaptaki suyun toplamının kaçta kaçı kullanılmıştır demiş. Şimdi o zaman şöyle yapalım. 21 kalan toplam ne kadar? 12, 24, 36. 36 toplam. Kullanılanı soruyor. Kullanılmıştır demiş. O zaman 15 kullanılandır. O zaman kaçta kaçı dediğine göre 15 bölü 36'sı kullanılmıştır. 3'e bölersek 5 bölü 12'si kullanılmış olur diyecekmişiz. Yukarıdaki kutuların içerisine eksi 6, eksi 1, 2 ve 4 sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde oluşan işleminin sonucunun alacağı farklı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Bakın tam sayı demiş, dikkat edin. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Eksi 6, eksi 1 bölünmesi lazım tam sayı çıkması için. 4, 2 yaptık. Olur. 6 artı 2'den kaç olabilir? 8 olabilir. Hatta eksi 6'nın altına 2'yi yazayım. 4'ün altına eksi 1'i yazayım. Buradan eksi 3, buradan eksi 4 gelir. Eksi 7 de olur. Peki başka nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabilir miyiz? Eksi 6'nın altına 4'ü yazıyorum. Eksi 6'nın altına 4'ü yazdım. 2'nin altına da eksi 1'i yazdım. Bu durumda, pardon şurayı yanlış yazdık. Eksi 1'in altına 2 yazalım ki, bakın dikkat edin ne olacak şimdi burası. Eksi 3 bölü 2 olur burayı sadeleştirirsem. Burada eksi 1 bölü 2'den eksi 4 bölü 2 olur. Dikkat edin. Şurası eksi 1 bölü 2 idi. Ne yaptı? Eksi 2 geldi. 8 eksi 7 eksi 2'den sorumuzun cevabı ne olur? Eksi 1 olur deriz. Şimdiki sorumuz ÖSYM'nin sorduğu sorulardan biri arkadaşlar. Bakın ne diyor? Aşağıdaki görselde bir oda kapısının özdeş sarı ve beyaz karelerden oluşan cam bölümü gösterilmiştir. Odasında oyun oynayan Murat topu yanlışlıkla cama isabet ettirdiğinde ne demiş? Camın bir bölümü şekil 2'deki gibi kırılmıştır. Şekil 2'deki camın alanının şekil 1'deki camın alanının oranı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu tür sorularda şöyle yapalım. Biz burayı bir tamamlayalım önce. Bakın şöyle camın şu düzgün olarak şuraları bir toparlayalım. Şurayı da şöyle uzatayım. Evet. Bakın şöyle düzgün kırılmış olsaydı cam şöyle olabilirdi. Bu durumda şimdi dikkat edin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yani toplam 35 tane vardı. 18 tane sağlam var. Sağlam parça. Demek ki 18 bölü 35'ten büyük olacak kalan parça. Peki şimdi bir de diğerlerini toplayalım. 18 demiştik ya. Şu tam şunlara bakalım.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 bölü 10, 35'ten de küçük olacak. Şıklara baktığım zaman genelde hepsini 35 yapıyorum. Mesela bunu 5 ile çarptım. 15 bölü 35 yaptım. Bu aralıkta mı? Değil. Mesela bunu 35 yapabiliyorum. 5 ile çarpalım. 20 bölü 35 yaptı. 20 bölü bu 35 bu arada mı? Evet bu arada. Demek ki sonuç E şıkkı diyecekmişiz. Bakın bu soru ne demiş? Yarısı süt dolu olan şişe tartılınca 920 gram geliyor. Şişedeki sütün 3'te 1'i içildikten sonra tekrar şişe tartılıyor ve tartının 720 gramı gösterdiği görülüyor. Buna göre boş şişenin ağırlığı nedir diyor. Şimdi biz şöyle yapalım arkadaşlar. Şişenin hacmini biz x diyelim. Şimdi yarısı dolu. Burada x bölü 2 var. Burada da x bölü 2'nin 1 bölü 3'ü içiliyor. Ne kadarı kalıyor? 2 bölü 3'ü kalıyor. O zaman şöyle diyebilir miyim? X bölü 2 süt var. Artı şişenin ağırlığına K diyelim. 920'ymiş. Burada ikiler sadeleştirdik. X bölü 3 artı K. O da eşittir kaç olacakmış arkadaşlar dikkat ederseniz? 720 olacakmış. Taraf tarafa çıkarıyorum. X bölü 2 eksi x bölü 3. K'lar gitti. Çıkardığım zaman burası kaç oldu? 200. Payda eşitleyelim, burayı 3 ile burayı 2 ile çarpıyorum. X bölü 6 eşittir 200'den. X buradan 1200 oldu. Şimdi o x'i getirip şurada rastgele bir tanesini yazalım. Şurada yazıyorum. X yerine 1200 yazarsak 1200 bölü 2 600 artı kabın ağırlığı eşittir 920 oldu. Dolayısıyla kabın ağırlığı kaç eder o zaman? 320 olur. Hangi şıkta var? C şıkkında vardı. Şimdi sorumuzu okuyalım. Bakın ne demiş? Aşağıda üzerinde kesirler yazılı olan 4 turuncu, 4 yeşil kart gösteriliyor. Ahmet ile Banu birer tane turuncu, birer tane de yeşil kart alıyorlar. Ahmet elindeki kartların çarpımı A, Banu elindeki kartların çarpımı B'dir. Buna göre A bölü B oranı en çok kaç olur demiş. Şimdi Ahmet'in ne olacakmış arkadaşlar? Bir turuncu, bir yeşil alacak. Banu da bir tane turuncu, bir tane yeşil alacak. Peki sorduğu şu. Ahmet'in elindeki kartların çarpımı A, Banu elindeki kartların çarpımı B. A bölü B'nin en çok kaç olması lazım? En çok olabilmesi için A'nın yani Ahmet'in çarptıklarının çok, Banu'nun çarptıklarının az olması lazım. Şimdi önce Banu'dan başlayalım. Şimdi Banu öyle seçsin ki iki tanesi çarpımları en az olsun. O zaman paydası büyük olanları seçeceğiz. Mesela buradan 1 bölü 5'i alsa 7 bölü 3 var, 7 bölü 4 var, 7 bölü 5 var, 7 bölü 6 var. Mecbur buradan da 7 bölü 6'yı alsın. Yani 1 bölü 5 çarpı 7 bölü 6'yı alır Banu. Peki Ahmet de büyük olanları çarpması lazım. 1 bölü 2 ile 7 bölü 3'ü çarpması lazım. 1 bölü 2 çarpı 7 bölü 3 diyelim. Şimdi o zaman çarpalım bakalım, burası 7 bölü 6. Bu A. Banu'nunki de kaç olur? 7 bölü kaç ediyor dikkat ederseniz 30 oluyor. A'nın B'ye oranı soruyor. 7 bölü 6'nın 7 bölü 30'a oranı. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirdik. 7'ler gitti. Sonuç kaç kaldı o zaman? 5 kaldı. Doğru seçenek D şıkkı deriz.
TYT 2022 sorusunu çözelim arkadaşlar. Bakın 15. sorumuz ne demiş? Hasan öğretmen rasyonel sayılarla karşılaştırma konusunu anlatırken bir sayı belirlemiş ve tahtaya bu sayıyla ilgili aşağıdaki ifadeleri yazmıştır. Sonra öğrencilere bu ifadelerden ikisi doğru, biri yanlış olacak. Bunlardan iki tanesi doğru olacak arkadaşlar. Bir tanesi yanlış ama hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Belirlediği sayı hangisi olabilir? Şimdi paydadakilere bakarsanız hepsi 24 mü? Ben bunu 12 bölü 24, burasını 8 bölü 24, burasını da 6 bölü 24 yazarım. Peki şimdi bakalım. Bu 1 bölü 24. İstersen şöyle yapayım. 6 bölü 24, bir tanesi 8 bölü 24, bir tanesi 12 bölü 24. Ne demiş? Bunlardan büyüktür demiş. Büyüktür ne olmayacak? Büyüktür de 3'ü de sağlarsa yanlış olur. Bir tanesi yanlış olacakmış, iki tanesi doğru olacakmış. Şimdi 1 bölü 24'ü söylemiş olsa 1 bölü 24 dikkat et. 3'ünden de küçük, 3'ü de yanlış olur. 5 bölü 24 olsa 3'ünden de küçük, 3'ü de yanlış olur. 7 bölü 24 olsa 7 bölü 24 bu aradadır. O zaman 7 bölü 24 ikisinden küçük olduğu için 2 yanlış bir doğru olur. Bu 2 yanlış bir doğru olur. 11 bölü 24 bu arada olur. O zaman 11 bölü 24 ne olur? İki tanesinden büyük, iki tanesinden büyük doğru, bir tanesinden küçük yanlış. O zaman doğru seçeneğimiz ne olacakmış arkadaşlar? Denizli olur. E'ye de bakalım. E'de 13 bölü 24 burada. Üçünden de büyük. Üçünden de büyük olduğu için burada hepsi de doğru olacağı için bu da sağlamayacak. Yani cevabımız D şıkkı diyecekmişiz. Şimdi de 2021 TYT sorusuna bakalım. Bir markette seçtiği ürünleri satın almak için kasaya giden bir müşterinin tüm ürünlerinin adet ve birim fiyat bilgilerinin kasiyerin ekranında görünümü şekildeki gibidir. Bu ürünler için kasiyere 10 lira veren bir müşterinin alacağı para üstünü soruyor. Bakın birim fiyatı ve adet. Yani 0.99 demiş. Yani 99 bölü 100 kaç tane almış? 5 tane. Diğeri 110 bölü 100 çarpı bir tane almış. Öbüründen 125 bölü 100 çarpı 3 tane almış. Şimdi çarptık, burası 495 bölü 100. Burası 110 bölü 100. Burası 375 bölü ortak payda da 100. Şimdi bunları toplayalım. 495, 375 ve 110'u taraf toplayalım şöyle. 10, elde var 1, 17, 18, elde var 1, 8, 980. Demek ki burası 980 bölü 100 oldu. Bu ne demek? 980 bölü 100, 9.8 lira demek. 10 liraydı. Demek ki 10 TL'den 9.8'i çıkartırsak ne yapar? 0.2 lira para üstü alacakmışız. O da hangi şıkta var? A şıkkında vardır deriz. Şimdi bakın 13. sorumuz ne demiş? Beyza mutfak tartısıyla bir su bardağını önce boş tartmış. Demek ki bir bardak 280 gram. Daha sonra tamamen dolmuş. Tamamen ölçtüğünde 400 geldiğine göre bir bardak ne olacakmış? Suyun hacmi 120 grammış. Öyle yapalım.
Peki 120, burası 355 gelmiş. Hemen 355'ten 280'i çıkartıyorum. 280 bardağı çıkartıyorum. Bardağı çıkardığım zaman kaç kaldı? 75 kaldı. 75 gram su var. Normalde suyun hepsi olsaydı 120 idi ama şimdi 75'i dolu. Kaçta kaçı doludur dediğine göre 75 bölü 120'si olur. 5'e 15 ile sadeleştireyim. 15'e böldüm 5, 15'e böldüm 8 kaldı. Yani 5 bölü 8'i dolu diyecekmişiz. 2020 TYT'deki sorumuzu okuyalım. Bir radyonun eşit aralıkta bölünmüş radyo frekans ayarlama göstergesindeki kırmızı ibre ayarlanan radyonun frekansını göstermektedir. Buna göre radyonun kırmızı ibresinin gösterdiği radyo frekansı aşağıdakiler hangisidir? Bakın 94 ile 96 arası yani 2 birim kaç parçaya bölünmüş? 1, 2, 3, 4, 5'e bölünmüş. 5'e böldüğüm zaman 2 bölü 5 yani her tarafı 2 ile genişletelim 4 bölü 10 demektir. Her bölme 0.4 demektir. Şimdi bu kırmızı ibre ne kadar kaymış? Hemen ona bakalım arkadaşlar. Kırmızı ibre 1, 2, 3 birim kaymış. Demek ki 94'ün üstüne 0.4'ten 3 defa gidilmiş. 94 artı burası da 1,2 demektir. Yani 95.2 olur diyeceğiz. O da C şıkkında var. Şimdi bakın bu soru ne demiş? ABC sıfırdan ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere X, Y, Z verilmiş. Ondalık gösterimi verilen sayılarla sıralama konusunu yanlış öğrenen Hasan bu üç sayının sıralamasını birler basamağı yerine onda birler basamağındaki değerin büyüklüğüne göre sıralamış. Yani nereye göre sıralamış? Bakın şuradakilere göre sıralamış. Ve sonra kimi daha büyük görmüş? X'i daha büyük görmüş. Yani şöyle diyebilirim. Z kim? C virgül A küçük olmuş. Ondan sonra kim? B virgül C. Ondan sonra kim? A virgül B demiş. Ama burada sıralama yaparken şu onda birler basamağına göre demiş dikkat ederseniz. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar buna göre sıralamada yaptığına göre? B kesinlikle bakın B kesinlikle C'den büyük. Peki C de kesinlikle A'dan büyükmüş. Peki buna göre doğru sıralamayı soruyor. Peki B en büyükse o zaman Y en büyüktür. B'den sonra kim var? C en büyük demiş. O zaman Z var. Ondan sonra kim geliyormuş? A, X geliyormuş. Y, Z, X. Y, Z, X'de hangi şıkta var? B şıkkında vardır diyecekmiş. Şimdiki sorumuz aşağıda 8 eş dilime ayrılmış şekil 1'deki pizzanın ağırlığı 6 eş dilime ayrılmış şekil 2'deki pizzanın ağırlığının 2 katıdır. Bu 8 dilim var burada. Burada da ne var? 6 dilim var. Burada her dilim A olsun. 8 çarpı A. Buradaki her dilim B olsun. 6 çarpı B. Şimdi bana diyor ki birinci dilimin ağırlığı yani şu 8 çarpı A, birinci pizzanın ağırlığı ikinci pizzanın ağırlığının kaç katı demiş? Dikkat edin 2 katı dedim. Bunu 2 ile çarpıyoruz. Eşitleyelim o zaman 8A eşittir ne yapar? 12B olur. Her tarafı 4'e bölsem 2A eşittir 3B olur. A demek ki 3'ün katı, B demek ki 2'nin katı. İstersen K yaz, istersen K yazmasan da olur. Bu nedir? Bu birinci pizzanın bir dilimi.
Bir diliminin ağırlığı. Bu da ikinci pizzanın bir diliminin ağırlığı. Buna göre demiş ki şekil 2'deki pizzanın iki diliminin toplam ağırlığı. Yani 2B'nin şekil 1'deki pizzanın 3 diliminin 3A'ya oranı nedir demiş. Hemen yazıyorum. B gördüğüm yere 2K yazarsam burası 4K. A gördüğüm yere 3K yazarsam burası 9K olur. K'lar da giderse sonuç kaç yapar? 4 bölü 9 olur. B şıkkı diyecekmişiz. Şimdiki sorumuz ne demiş? Aşağıda içine ofis malzemelerinin yerleştirilmesi planlanan bir çekmecenin üstten görünümü verilmiştir. Çekmece önce pembe ayraçlarla 4 bölmeye ayrılıyor. Daha sonra ayrılan bölümlerden biri yeşil ayraçlarla 6 bölüme, şurayı kastediyor. Diğeri de mor ayraçlarla 16 eşit parça ayrılıyor. Buna göre yeşil ayraçlarla ayrılan bir bölmenin birinin alanı mor ayraçlarla ayrılan bir bölümün alanının kaç katıdır? Şimdi o zaman bana şunu söyleyin. Şimdi buraları ne yapmış dikkat edin. Şöyle yapalım arkadaşlar. Mesela burası 1, 2, 3, 4 parça. 1, 2, 3, 4 parça. Mesela biz o zaman şöyle yapalım. Ben buraya hani burada da 3 var ya, bak dikkat edin 2, 3, 4. 2'nin, 3'ün, 4. Bunlar kaçta buluşur diyorum. Hocam bunlar 12'de buluşur. O zaman biz buraları 12 alalım. Şuraların her birinin uzunluğu 12 olsun. Eş ya zaten. Evet. 4 eş bölmeye ayrılıyor demiş. 12 oldu. Peki 12 olursa 4'e bölersem burası 3, burası 3 olur. Demek ki mor bölmenin alanı kaç olur? 9 olur. Mor 9. Peki yeşile bakalım şimdi. Burası 12 olduğuna göre, hemen biz şöyle diyelim, burası 12 olduğuna göre. Şurası 3'e bölsem 4, 4, 4 olur. Burada 6, 6 olur. Buradaki yeşilin ne yapar? 24 olur. Hemen yazalım. Yeşil de 24'müş. Peki bize diyor ki yeşil ayraçlarla ayrılan bölmelerden birinin, yani 24'ün kime oranını soruyor? 9 oranını soruyor. 3'e bölersem 8 bölü 3 olur. O da hangi şıkta var? C şıkkında vardır diyecek. Şimdiki sorumuza bakalım neymiş arkadaşlar. Şekil 1'de 32.8 cm yüksekliğinde bir monitör görülmekte olup alttan ve üstten birer santimetrelik plastik çerçeve vardır. Gösterdiği gibi. Şekil 2'deki 18.2 cm yüksekliğinde bir cep telefonu görülmekte olup alttan ve üstten 0.3 cm'lik plastik çerçeve vardır. Buna göre monitörün görüntü kısmının yüksekliğinin cep telefonu görüntü kısmının yüksekliğine oranı demiş. Şimdi önce şuradan başlayalım arkadaşlar. Monitörden başlayalım. Şimdi 32.8 çerçeveleri düşelim. Bir alttan bir üstten düşeceğim. 32.8'den 2 çıkartacağız. Çıkarttığım zaman 2, 30,8 kalır. Peki cep telefonuna bakalım. Cep telefonu ne kadarmış yüksekliği? 18.2'ymiş. 0,3 aşağıda var, 0,3 yukarıda var. Yani 18,2'den 0,6'yı çıkaracağım. 18,2'den 0,6'yı çıkartırsam 12'den 6 çıktı 6. 17,6 kaldı. Burada 17,6. Bana bunların oranı soruyor. 30,8'in neymiş? 17,6'ya oranını soruyor. Şimdi virgülden sonraki basamak sayıları eşit sayıda olduğu için hiç onları görmezden geliyorum. 308 bölü 176 yazarım.
2 ile sadeleştirelim. 154 bölü kaç yaptı arkadaşlar? Hemen bakın. 8, 2, ne yapar? 2'ye bölsek 88 olur. Peki yeniden 2'ye bölüyorum. 2'ye böldüğüm zaman kaç yaptı burası? 77 bölü 44 olur. 11 ile sadeleştirirsem 7 bölü 4 olur. O da hangi şıkta var? C şıkkında vardır deriz. Böylelikle arkadaşlar problem tarzı, ÖSYM tarzı rasyonel sayılarla alakalı sorular çözdük. En azından karşımıza rasyonel sayılarla alakalı ne tarz sorular geldiğini öğrenmiş olduk arkadaşlar. Yarınki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Başarılar dilerim.